Sercan?
Bu ne ya? Bu gerçek mi?
Evet gerçek.
Bizim Sercan niye yapamıyor bunu?
Sercan denesene.
Benim benim flütten o öyle ekolu ses mi çıkıyor amına koyayım? Benim flüte bak. Sesi gelmiyor amına koyayım.
Flüt bitmiş bu arada ha Sercan, değiş onu. Ha çal şimdi, sen de yap bir şeyler. Sen de yap bir şeyler.
Bende o ses çıkmıyor. Ben ekolu abi bak. Şunu iddia ediyorum ben. Herkese buradan diss atıyorum. Bir ses basıyorlar Jrokez.
Ya tamam tamam dur, sakin ol abi, sakin ol. Niye diss atıyorsun ya?
Benim flütümle aynı flüt ya. Aynı flüt bende de.
Flütüm.
Ama ağzın aynı ağız değil.
Abi demek ki... Ooo! <laughs> Sikti.
Ne dedi?
Sikti, Sikti.
Etiki sikmiş.
Ayhan sikti.
Kesti ne dedi kesti?
Söylesenize oğlum.
Yok, Bir kere söylenir o, bir kere.
Söylesene ben kaçırdım. Çalıyordum.
Bir kere söylenir.
Bir kere sapladı işte be Sercim, yani ikincisini istemedi.
Ağız- Ağız aynı değil dedi.
İkinciye gerek yok, dayanamazsın.
Duydu, sen niye soruyorsun?
yok, Dayanamazsın.
Yaram.
Şimdi chatten okudum ya.
Ya koyayım. Ya ikinci hayatı.
Oğlum çok susamışım lan. Oğlum ne? Ne susamışım, telefon konuşuyor.
Yeteneksiz Serç.
Beatbox da yapıyor Sercan, sen onu yapamıyorsun.
Beatbox yapamıyor. Siz yapın amına koyayım. Flütle olacak iş değil ki.
For fifty bucks, what brand of tires does Lightning McQueen use? Oh, that's it. <laughs> Thanks.
Helal olsun.
This is the world's smallest cat. It's only a few inches in length and found in India. It's called the rusty spotted cat.
Peki bu bir yaşının üstünde mi şu an bu kadar küçük?
Evet.
Çok iyiymiş lan.
Hoş gelmişsiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Necəsiz?
Nasıl?
Nasıl?
Hit it, hit it, hit it, hit it, get it, get it, get it, get it. Uh.
Var bu kesin Mafik abi. <laughs> Bak Mafik. Bu olsa Mafik bu olurdu <laughs> bak.
Harbiden ama.
Bak bak Allah aşkına bak.
Necesiniz?
Hit it, hit it, hit it, hit it, get it, get it, get it, get it. Uh, uh.
Şu an bile öyle ya.
Mafik bizim kuş olduğumuzu bir düşünsene lan.
Kanka var ya, yemin ediyorum
Bu ekibin, bu ekibin bir kuş olduğunu düşünsene amına koyayım.
Muhtemelen dünyanın en ünlü kuşları falan olurduk amına koyayım o manyaklıkla. O manyaklıkla herkes bizi bilirdi amına koyayım ya.
Hocam nedir?
Ya oğlum şu tatlılıklara bak ya. Ya şu tatlılıklara bir bak kanka, şu tatlılıklara ya.
Avutma kendini. sus.
Ya ben bitiyorum ya. Ben bitiyorum. Şu bak ya.
Sus, avutma kendini.
Guys, please leave me alone. It's a burrito blanket. I promise. Please believe me. Don't don't mind the big asshole. I stepped on it one time and it ripped.
Aman.
Please, I'm so done. It's a burrito blanket. I don't wipe my ass.
This ride in Vegas throws you over the edge of the one hundred eighth floor.
You hang right there on the edge. It feels like it's not gonna stop.
Ya olur mu böyle şey ya? Bu ne terbiyesizlik, adam ölüyor, can çekişiyor. Hep aynı şey. Hep mi ambulans geç kalır?
Hanımefendi.
He?
Evet.
Ne oluyor? Deli ettiniz beni be!
Hayatım. E...
El kol yapma! Kendi gel!
Sarp, kadını sakinleştirsene. Bir sus be! Sus!
Hayır. Bu ne kanka ya?
Haberlik düzeyi kaç?
Aa!
Senin ben
Şapella vuracağım amına koyacağım şimdi ya.
Canım acıdı ama.
Sen nasıl bir mal?
Çıldırıyorum.
Daha kötü ne olabilir?
Anasını sikti yemeğin bak.
Sebebi ziyaretin diyorum aslanım, sebebi ziyaretin.
He must have thought I was deadlifting.
Nasıl lan?
Yeah, drop something. Drop something. Have a good day.
Biz bir şey düşünsek götümüze girerler.
Ne oldu lan, ben görmedim orayı.
Oo, izlemiyor muydun?
Have a good day.
Yeah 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 yeah.
Bir kanun koyabilsen bu ne olurdu abi?
Tecavüzcülere direkt idam.
Var
He, hele çocuk çocuklara tecavüz edenlere direkt idam. Hiç uzatmaya gerek yok.
Ağlamayın ama. Neden hala ağlıyorsunuz? Aç mısınız? Belki de karnınız acıkmıştır.
Haklı.
Oh, ne yapacağımı biliyorum. Pis, pis, canavar buraya gelmiş. Bebeklerin canı süt istemiş. Peki neredeymiş? Memiş. Ben seni dişi sandım, o şey miydi?
Ya bu ne ya kanka, bu ne ya?
Kanka kedim olsa böyle bir şey olur muhtemelen derim.
Lan oğlum yukarıdan getirmesene.
Mal mısın lan?
Can I change my grip?
Wow, much better. It's a more familiar motion.
Çıkaramadım.
منك طالب اسماحي.
هما كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة كحلة دق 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 باش تشوف الدنيا.
Oğlum sarar ha. Büyük sarar Mafik.
Hocam dönmese de sarar bu arada.
Oğuz'um senin e, şeyi televizyonu söküyoruz oraya bu
Abi
Ya bir siktir git artık, evimle ilgili bir şey yapmayın amına koyayım ya.
fotodan koyuyoruz.
Konuşmacılar ne yapacak?
Ama sarmaz mıydı be Oğuz'um?
Sesi niye üstüne
Senin evine yapalım.
Ee,
Senin evinde yapalım bu turnuvayı.
Yok olmaz.
Neden?
Ne bileyim ya, evimin görünüşünü seviyorum yani. Bence çok güzel duruyor.
Hayır oğlum niye ki?
Bence yapmayalım.
Senin odana yaparız.
Tamam yani odamı falan da seviyorum yani. Her şey yerli yerinde, düzgün.
Annem pasta çay falan yapar bize.
Senin annen pasta çay may yapar.
Efe sen de İzmir'den gelirsin değil mi?
Efe gelirsin değil mi İzmir'den?
Nereye?
Ee, e, yanına.
Mafi'nin evine basketbol turnuvası.
Ee, kapının çektim, Efes'e
Mafi'nin e, annesinden kek mi yiyeceğiz?
Yok hayır, senin annenden, senin annenden.
Hem pasta hem çay.
Pasta mı yiyeceğiz annesinin ellerinden?
E, senin annenin ellerinden.
Giderken de tişört verecek hediye.
Canım oğluşum. Bak kaç yaşındasın yaptıkları şeye bak.
Konuşmasıymış gibi oluyor.
Ya şapella istiyorlar ya, vuracağım bir tane.
Ama sen kaşındın Mafik.
Ben mi kaşındım?
üç yaşındayken. Siz üç yaşındayken asla beş yaşında Benim annem benim annemdir.
Şimdi gideceğim Mersin'e.
Benim babam benim babamdır. Siz sakın benim annemin sizin anneniz olabileceğini düşünmeyin. Çünkü
Ah sana gelsin bu video.
Um, yeah, she's saying mama. She like, yeah. <laughs> I'm telling you. You know what though? You know what my wife doesn't realize though? Is that she calls me mama too. Ah!
Damn. Here we go again.
Bebeğim bak. Bak şimdi orospuya bak. Ha izle izle.
Hayır oğlum daha.
Hadi bakalım oyun geçelim bakalım haydi. Haydi hazırız.
Abi benim oyun inmedi ya. Biraz daha bekleyelim.
Kaç kaç dakika iner?
Yaklaşık bir buçuk dakika falan.
Ha, o zaman videoya devam ediyorum tamam.
Tam o sırada ödül kısmını izleriz bence.
Haydi o zaman.
Şak şak geziyorum artan şak. Belimde duruyor silahım bak. dokuz milim Glock tak tak tak.
Here we go.
My money don't jiggle jiggle.
Aga be.
You know, riding in my Fiat, you really have to see it.
Come on, let's go.
Kafanı sikim pike.
What? I'm ready.
Ne oluyor abi? Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Ne oluyor? Spora hazırlanıyoruz olsun dur.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
I'm all the way up.
All the way up. One game, we ain't never leave, never leave. Counting up this money, we ain't never sleep, never sleep. You got V twelve, I got twelve V's. Got bottles, got weed, got my money.
Aynı TikTok'tan çekeceğim aynı.
Bir süreliğine nefes almayı
Bitch, get naked, gotta put on my merch. I got your Uber, I kept my word. She freak, acting like she a nerd.
Wunderbar, baby, nein, meine Taliban. Biz kimse üstü line, ne dedi sana.